Pidemizin hamurunu yapmaya başlayalım. 1,5 su bardağı ılık su kasemize alıyorum. 1 paket instant maya, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz kasemize aldık. 15 dakika dinlendirelim. Hamurumuzu yapmaya geçeceğiz. Evet. Mayamız 15 dakika mayalandı. Unumuzu ilave edelim. Unumuzu kontrollü bir şekilde ilave edelim ki güzel bir hamur elde edebilelim. Yarım saat hamurumuzu uyumaya alalım. Pidemizin iç harcını hazırlayalım. 2 çeşit peynir kullanıyorum. Şerit peynir ve beyaz peynir kullanıyorum. Peynirlerimi yağlı kullanıyorum arkadaşlar. 2-3 dal yeşil soğan, 2-3 dal yeşil sarımsak, 1 tutam yeşil nane, 3 tane biber, 150 gram sucuk kullandım. Bütün malzemelerimizi bir karıştıralım. Karışık pide yapacağız arkadaşlar. Fırında, kahvaltılarımızda, sahurlarımızda muhteşem bir lezzet. Baharat pidemde kullanmıyorum. Bu lezzetin baharata ihtiyacı yok. Yeşil nane, yeşil sarımsak ve soğanın kesinlikle baharata ihtiyacı yok. İç harcımız hazır. Hamurumuz biraz mayalanmış. Hamurumuzu yarım saat dinlendirdik.
Bu şekilde açalım. Oklava yardımıyla. Yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur. Sıvı yağ döküyorum. Açtığım hamurumu bu şekilde böyle çeviriyoruz. Tek tek alacağız. Zaten hamurlarımız yağlı olduğu için yapışmayacak. Bütün işlemlerimi bu şekilde yapıyorum. Peynirli ve sucuklu iç harcımızdan pidelerimizin içine alıyorum. Böyle tepsiye alacağız. Önceden ısıtılmış 180 dereceli fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Evet arkadaşlar, pidem fırından çıktı. Çok güzel kızarmış. Şimdi sıcak sıcak olduğu için bir tereyağı sürelim.
Yağlı bu şekilde 10-15 dakika sıcaklığıyla bekletelim. Servise alalım.